Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle iş yerindeki bir günümü paylaşacağım. Öncelikle giyeceğim kıyafetleri seçiyorum ama kıyafetler biraz sade geldiği için onlara biraz hareketlilik katmayı tercih ediyorum. Bence böyle daha güzel oldu. Daha sonra üstümüzü giyiniyoruz ve evden dışarı çıkıyoruz. Çeşit çeşit ayakkabılarımın arasında hangisini giyeceğimde biraz kararsız kalıyorum ama sonra kombinine uygun çizmelerimi seçiyorum. Daha sonra çantamı koluma takıyorum ve bugün işe arabayla gitmeye karar veriyorum. Arabamı da alıp yola çıkıyorum. Yol üstünde eski arkadaşlarımı görüyorum ve onlara kahvaltı ısmarlıyorum. Düşünceli müdürümüz stajyerlerimize bir gezi ayarladı. Onları yolcu ediyorum. Bugün kepenkleri ben açıyorum. İş yerine giriş yapıyorum ve iş arkadaşlarıma selam veriyorum. Birlikte çalıştığımız çalışma arkadaşıma araba ihtiyaç olmuş. Ona arabamı ödünç veriyorum. Ve daha sonra ofisteki ufak tefek işlerimi hallediyorum. Rutin işler bunlar. İnsanı yormuyor, alıştık artık. Arkadaşlarıma yemek ikramında bulunuyorum. Daha sonra ofisimize gelmiş bir paket açılımını gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar atıştırmalık sipariş vermiş. Ve kapanış. Bugünkü kazancımı da alıyorum. Son çıkan ben olduğum için kapıyı da kapatıyorum ve evin yolunu tutuyorum. Yolda mahalleden arkadaşlarımı görüyorum. Sohbet ederek birlikte eve gidiyoruz.